Fasulye dıblesi yapıyoruz.
Yeşil fasulyem var. Yeşil fasulyeyi böyle minik minik ince ince doğruyorum. 200-250 gram kadar fasulyem var. Tencereme yağımı koydum. Üzerine bir adet soğanı böyle doğradım ve bunu kavuruyorum. Sonra bunun içerisine doğramış olduğum fasulyelerimi ekleyeceğim. Soğanımız kavruldu. Fasulyelerimizi atıyoruz içerisine. Ağzını kapatalım. Birazcık şöyle kavrulsun. Fasulyemi birazcık kavurdum. İçerisine benim şöyle domates sosum vardı. Domates sosu ekliyorum. Yani taze domates de eklenebilir. Aynı fasulye yemeği yaparken kattığımız domates kadar içine katacağız. Ve ağzını kapatıyorum. Bu birazcık da böyle domatesiyle pişsin. Sonra suyunu ekleyeceğim. Fasulyemi biraz kavurduktan sonra içerisine şöyle bir su bardağı sıcak su ekliyorum. Şimdi herkesin şeyine, fasulyesinin cinsine göre değişebilir. O yüzden ben yavaş yavaş ekleyeceğim suyunu. Yarım su bardağı daha attım üzerine sıcak su. Bir su bardağı pirinci de ekliyorum içerisine. Ve şöyle yarım su bardağı daha sıcak su ekliyorum. İyice suyunu çekene kadar pişireceğim. Şu ana kadar hiç tuz atmamıştım. Ben gene şöyle sebzeli çeşnim var. Sebzeli çeşni atıyorum. 2 çay kaşığı da pul biber atıyorum. Ağzını kapatıyorum. Pirinçlerim pişene kadar bekleyeceğim. Bir yemek kaşığı da tereyağı atıyorum son aşamada. Pişene kadar az az ara ara su katarak 4 su bardağı su kullandım. Şimdi altını kapattım. Kapağını kapatıyorum ve demlenmesi için kenara bırakıyorum.
Fasulye dublemiz hazır. Tadıma geçiyoruz.
Çok lezzetli olmuş. Ben sanırım domatesini biraz fazla koydum. O yüzden domatesli pilav gibi <laughs> olmuş ama gayet güzel bence. Lezzeti çok güzel.